Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Yavuz'la oyun oynayacağız.
Merhaba.
Yavuz neredesin?
Buradayım, evdeyim ben.
Tamam, yanıma gel, ben balık tutuyorum.
Tamam, ben kürek yapacağım.
Çabuk gel lan.
Tamam.
Açsan gel yani, aç mısın?
Dur, daha değil.
Aa, balık tuttum.
Oo, harika. Şimdi ben yaptım ben şeyi.
Bir de attım oldu. Ne?
Sandalı.
Yaptın mı?
Evet, ben bineceğim. Bir kişi, iki kişi binebiliyor mu bir sandalı?
Ama sen. Hı.
İyi o zaman.
Ben senin arkana binerim, sen sürersin.
Tamam.
Ama fazla uzaklaşmayız ya.
Hadi gel.
Dur. Aa, bir daha tuttum. İki tane oldu. Aç mısın?
Hadi gel.
Aç mısın?
Açım. Aç değilim daha. Hadi gel.
Dur.
Yanaştım hadi.
Bindim. Dur. Olta atıyorum, sen sür. Ben olta atıyorum. Tamam dur lan. Fazla uzaklaşma. Balık geldi. Oltaya doğru. Ben de sürebiliyorum şu an.
Sürebiliyor muyum? Hayır.
Ben de sürebilirim.
Gitmiyor ki.
Bak.
Oğlum gitmiyor işte.
Ben iniyorum bottan.
Dur ben seni yanaştırayım kıyıya.
Ya abi ne yapıyorsun?
Al kıyıya yanaştıracağım.
Yanaştır. Balık tutamayacağız. Bir tane balık var. Öbür balık.
Bende de bir tane var.
Ha, sen mi aldın benim tuttuğumu?
Evet.
Nasıl?
Atmışsın ya bana. Evet arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum.
İşte.
İnle.
Attın mı?
İndim ben.
Tamam ben atıyorum şey.
Bizim ev neredeydi ya? Öbür tarafta değildi de. Öbür.
Attım ben sana.
Oğlum.
Oğlum niye şey in. Attım ben balığı.
Hani?
Ama orada işte.
Aldım.
Hı, iyi.
Bizim ev bu tarafta mıydı? Öbür tarafta mıydı? Öbür taraftaydı.
Hiç bilmiyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam. Kum var burada. Cam yapabilirsin.
Oo al.
Sen kas.
Ben evi gördüm.
Hani?
Şu yukarıda. Şuraya doğru bak.
Hangi taraf?
Şey yazıma bak.
Sen neredesin? Aa, yazını gördüm.
Burada.
Yazına doğru geliyor. Aa, evi buldum şükür olsun.
Şükür olsun.
Artık sen evinde yaş. Ben taşınacağım.
Ya hadi.
Benim sığınağım var ya.
Ya Kemal.
Abi şey nerede ya kapı? Aa, burada.
Ya.
Çekil, pardon, chest'i açıyordum. Bana biraz tahta alıyor. İki tane şey varmış. Biraz da şundan alacağım. Tamam. Başka bir şey istemiyorum. Crafting table'dan bir şey yapacağım. Game mode. Şey nasıl yapılıyordu? O pencere gibi şey nasıl yapılıyordu? Ne gerekiyordu yani?
Senin kaç yünün var kanka? Benim 2 yünüm var. Senin?
Şey hiç yok.
Hiç yok mu? Valla ben kendime yakında yatak yapabilirim. Yakında. Oo, 22 tane de şeyim var benim. Kömür. Ben sığınağıma gidiyorum. Ziyarete gelebilirsin istediğin zaman.
Geleceğim şimdi.
Benim sığınağım neredeydi? Sığınağım yok.
Ben torçlamıştım onu.
Torç koydun mu?
Koymuştum ama.
Şöyle koymuş. Eminsin değil mi?
Emin. Emin misin?
Emin misin? Valla sandığa güzel bir şey koymuştum. Ne?
Annen çağırıyor.
Tamam.
Gidiyor musun? Görüşürüz. Allah. Bizim arkadaş gitti. Arkadaşlar. Yavuz da orada adını Steve koymuş. Steve ne yapıyorsun oğlum? Döverim. Çık git. Bu odun var ya. Gel lan. Balık gibi tutacağım onu. Döveceğim ama ya. İnternet şeyini şey yaptırıyorlar ya. Niye kapatıyor? Yavuz çıktın mı Yavuz? <laughs> Arkadaşlar bu arada videomuzu sonlandırmak zorundayız. Arkadaş.